Günleri boş geçirmiyorum Part bir. Burada Ekin Yüzbaşıoğlu'nun trade eğitimini izliyorum arkadaşlar. yirmi yedinci videodayım. Notlarımı alıyorum. Ve şurada birkaç tane alıştırma yapıyorum.
Şöyle size bir işlemimi göstermek istiyorum. Burada swing high bulmuştum. Ben normalde baktığımda grafik şuradaydı. Dedim şurada da F V G var, şurada likidite var. Dedim bu buradan böyle aşağı iner demişim. Bakın şöyle çizgi çekmişim. Ama bu ne yapmış? İlk bir displace olmaya olmuş ama sonra bir anda ani şey olmuş. Yani ben öyle yorumluyorum şu anki bilgilerimle. Ya kamera fokusla. Oradan da yukarı böyle çıkmış. Tekrar F V G'nin içine girmiş. Oradan da artık böyle bir şeyler yapıyor ama benim tahminim arkadaşlar şuradaki likiditeyi alması lazım gibi geldi bana. Yani bana öyle geldi, bilmiyorum. Bakın şöyle F V G'leri falan filan doldurmuş. Hatta şurada da bir tane F V G şu an gördüm, şöyle tık. Çizerim ben bunu. Şu anda tahmin mahmin yapıyoruz. Sanki iyiyiz babuş.
İftardan sonra spora geçiyorum. Ve ben spordayken, e, giyim mağazamdan iki tane sipariş geliyor arkadaşlar. Bu arada daha demin giydiğim sivit, Klava yazılı. Benim kendi mağazam, yani kendi markam. Ondan sonra eve geçiyorum arkadaşlar. Böyle size çok boktan bir video hazırladım. Şeyleri paketliyorum ve gün sonu.